Everything that was in my way is gone. It's only a matter of time before I get rid of the police. What do you think of that, El? This is my perfect victory! That's right! I win!
Roll, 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 like bitch, I'm on a roll, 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 roll. Boy, you pull up with a stick and try to pull up with a diss. And me probably like one, two, come through to the C S life. You can rap, blur side, you can bum, bum, like when I pull up to the scene, I wipe you out like Mister Clean with the fucking weapon, boy, it's snap back into the life. And trying to pick up the one that's in between.
Hey, pull with my strong guard eye, and you know I don't play. I take down five, got these baddies on me, and you know I don't lie. Put a blade through my chest, then I'm going. Putting on my mask and I'm finna turn hollow. Straw hat pirates, and you know my crew follows. Stacking these racks, I don't need no lotto. Looking large like a titan, I ain't talking colossal. Tanjiro, I'm slaying demons, slicing through him, he ain't breathing. He want my blood, but I ain't bleeding. I'm green and booming, yeah, I'm clean in these lanes, and I'm finna drift through. Got no hands on the wheel, and my whip is brand new. And you know we making waves, and you know we making moves. Filling with the smoke, shadow clone jutsu.
There are many types of monsters in this world. Monsters who will not show themselves and cause trouble. Monsters who abduct children. Monsters who devour dreams. Monsters who suck blood. And monsters who always tell lies.
Now everything that was in my way is gone. It's only a matter of time before I get rid of the police. What do you think of that, El? This is my perfect victory! That's right! I win!
Roll, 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 like bitch, I'm on a roll, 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 roll. Boy, you pull up with a stick and try to pull up with a diss. And me probably like one, two, come through to the C S life. You can rap, blur side, you can bum, bum, like when I pull up to the scene, I wipe you out like Mister Clean with the fucking weapon, boy, it's snap back into the life. And trying to pick up the one that's in between.
Oh no!
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Oraya git.
Şimdi söylemek için kamera üç iki bir tamam yayındayız. Elimde öldürürsem hayattayım. Boş ver. Onu da ben yapmayayım. Yüreğin son demini atalı bahar geçti gözlerimden özlemi. Öpemediğim elleri. Biri günahın son bile usulca ayaklarımı öptü benim.
Silah aldım.
Yüreğimden hangi renk söktü beni. Neyse bugün de öldüğümüzü görmedi biri. Da can siperi. Bana sunduğun artıklar kan dilberi. Gücün varsa ittiğin gibi kaldır beni. Yeniden sevme beni. Umuda boğma. Sarma beni. Boğulurum ben. Yeniden sarma beni. Bırak düşeyim beni ellerinden tutma geri. Alev alırım gözlerinin sıcağında. Saçların masum değil artık gözlerinin tarağında.
Mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun? Neymiş? Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayal.
Neymiş mesele?
Neymiş dayı?
Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. İşte böyle dedim. Mı?
Neyse ne yapıyorsun? Parasını harcadı bizi kurtarmadı ya.
Fuzuli bir kayıp sanki her saniyem altı üstü birkaç saat geçirmişken oralarda aniden bir gün koydu. Aslında gözlerimin gördükleri çünkü sana cinayetler attı. Adaletten kaçmadım. Elbette aşk güzeldir, ben de yandım, fazla gerçek yaşadım. Bu şarkılar başladı.
Hedef cephanelik.
Çünkü ateşe avuçlamış insanların zihni berrak değil, beyni erkenden çalın. Tüm bunlar saçmalık, kenar tarafım yaradır. Biri yalanı ortamda dayatılan bu yangın da yanıp söndük. Bunu elbet uzaklardan birileri görür. Sonra içimizdeki tüm güzel. Ölüme giden yolun asfalt olmasını dilemek, ne bileyim yarım kalan bir ya da tamamlanmış bir hayat. Çok karışmış kafam ki çoklaşmış. Dinle. dört beş milyon nüfuslu bu şehrin de korkusunu gizler. O bağımsız yazarlar da sokakları terk eder. Böyle geçer günler. Ağır işçiliktir gözlem. Yıkıntılar nesnel. İlanı bu kadar basitken anlatamamaktır özlem. Katlanamamak bu silmek. Üstüme döneceklerse ölseler de gitmez. Uyandırayım artık, saklandıkça geçmez bu süre gelen sıkıntılar.
Diriltme noktasını ele geçiriyorum. Diriltme noktasını ele geçiriyorum.
Gülüm olsa da da kalbimin dili küçücük dünyamda bir bilsen seni görünmez yazıyla yazdım. Gülüm olsa da konuşsa kalbimin dili küçücük dünyamda bir bilsen seni görünmez yazıyla.
Diriltme noktasını ele geçiriyorum. Diriltme noktasını ele geçiriyorum.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada. Arasınlar bulamazlar rüyada. Göremezler seni yanımdan.
Diriltme noktasını ele geçiriyorum.
Yüreğin ellerimde. Geç. Yüzüne bak benim için. Eğer ki ağlıyor. Bir ayrılık şarkısı sen. Sessizce çal benim için. Yüreğin ellerin karşısına geç.
Teşekkür ederim.
Diriltme noktasını ele geçiriyorum.
Bizim için.
Yazacak pek bir şeyim yok aslında, hiç kimseye bahsetmedim olanları, içimde kalanları. Bırak kavuşuruz yalanları, anlamıyorum insanları, her birinde ayrı maske. Aslında aynı derde içiyoruz da bahseden yok, doldum iyice. Ben nasıl anlatayım olanları, kimselere konuşmadan biter miydi bu dert sence? Aa, böyle olmuşken bahsetmemek, bu bildiğin zulüm. Oysa ne güzel sona ermişti sizin pembe dizi. Unutmuştuk olanları, neden çıkıp geldi şimdi vazgeç. Lan oğlum unut artık olanları, her gün aynı derde içiyorsun da burada gülen var. Herkesin solunda yarası, önünde rakısı duruyor. Bir sen mi aşık? Of, bırakın kanasında kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Ha bahtımın karası. Of, bırakın kanasında kanasın. Sen nasıl bir yarasın?
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Ha bahtımın karası. Yolunu gözlediğim zamanları, gözlerine baka baka anlattığın yalanları hatırla. Bitmeyecek bir sevdaya yelken açmıştık. Sense bir başkasının dalgasına boğuldun. Şimdi çıkıp geldin, ne diye bekliyorsun? Aynı yalanları konuşup aynı sürüyü gidiyorsun da beni mi yok diyorsun? Söyle, yer miyim bu kahpeliği? Ha? Şimdi nasıl böyle iyi mi?
Bir ayrılık şarkısı sen, sessizce çal benim için. Yüreğin ellerinde.
Koparıp aldılarsa dallarından seni aynı sigaradan ayırmak bir kahve fincanı. Aptalca gülümseyip saçmalamak seni. Özlemek nedense uzakta bir can. Sokak ışıklarının parkelerine vuruşu. Bana mı inat yılın Temmuz'unda duruşu? Gelememeyi vakit deniziyle sonucu. Kalbimin çölünde bir kadın duruşu aşk. Ütopyaların ucusun, ne bendesin, ne sen bu sonun suçusun, garipsin. Bırak, biraz da kurusun ya bırak. Sözde sen de durusun. Saçlarının kırıklarını okşa, zor bilirim ağır karanlık aşkı. Çevir sırtını, güneşe yasla ve bekle, namelerim gelir bu akşam.
Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu. Gözünden sevgili yaş akıyordu.
Teselli verecek dost arıyordu. Eşinden ayrılmış bir hain kadın. Bir kadın tanıdım, çok ağlıyor. Gözünden sel gibi yaş akıyor. Teselli verecek dost arıyor. Ayrılmış bir hain.
Yağan bir yağmur gibi, özlemek aralıksız, sararır yapraklarım, dallarım dayanıksız.
Yardım!
Nefes gibi, solumak aralıksız.
Triple kill.
Ben de bu kadar fazla ıssız. Yabancıyım gözlerine, bir yalancıya mı aşık bu kalp? Çökerim dizlerime, hata yapmak her defada, güvenip hislerine. Zor kısmamak hislerine.
Wipeout.
Dururken avcılarda sahile, bu son gördüm. Gelememem bir yana, ışıklarımı söndürdün. Yine de döndürdüm, gelirsin diye. Şu yaşları gözümden süzersin diye. Bir gün biz oluruz, işte huyun. Kim bilir değişir yüzün, uzar mı boyun? Bulursun adını kazıdığım o bahçede. İstersen gelme gülüm, ben yine buyum.
Dünyada sevilmek, sevmek buydu. Düştüğü yollarda hayat yoluydu. Gözleri ümitsiz yaşla doluydu. Eşinden ayrılmış bir hain.
Temiz.
Değil mi? Yani hakikaten o, o gece ne bileyim ben hani ben sana bir zarar gelmesin diye şey yaptım.